Of, annemler beni dövüyordu ya. Of of, ben de ne yapayım ki, üstümü falan giyindim, dışarı falan çıkacağım. Dışarı çıkacağım ben de. Annemle babam bana saldırdılar. Hasta değilim falan, annemlere rol yapma ama biraz beni yakaladılar. Neyse, ben dışarı çıkayım. Dışarı mı çıkacaktın sen oğlum? Anne, sen buraya nasıl geldin ya? Sır, kimseye söylemem. Aramda, kendi aramda. Neyse, dışarı falan çık hadi. Arkadaşlarınla oyuna git, tamam mı oğlum? Ama sakın tehlikeli şeyler yapma. Tamam anne, yapmam ya, yapmam. Hadi görüşürüz. Babam da işe gitti. Annem evde. Ben de o zaman dışarı çıkayım. Hadi görüşürüz oğlum. Çık bakalım, sen dışarı çık. Şimdi ben ana kapıları kapatayım da görsen. Ana kapıları kilitleyeyim de gör şuradan. Şöyle. Bir dakika. Heh. Ana kapıları kilitleyeyim de gör. Kapıları kilitle. Tamam, şimdi geliyorum ve bam. Tamam. Çık da göreyim. Tamam, çık da göreyim. Sen o zaman ana kapıları kilitlediysen ben de o zaman dışarı falan çıkmıyorum. Oğlum, ben ana kapıları açtım ya, bak. Bak. Gördün mü bak. İstersen göstereyim bak. Ana kapıları açtım yani. Bir daha kapattığını görmeyeyim anne. Çıkıyorum ben şimdi, görüşürüz. Gideyim ben. Of, oğlum beni yakaladı ya. Neyse, kapıları kapatmayayım bari. Üf. Yakaladı beni oğlum ya. <laughs> Neyse, ne yapayım ben, televizyon izleyeyim ya. Açayım şöyle. Canlı yayınlardan. Heh. <laughs> Buna çok gülüyorum ben. Evet, annem ana kapıları açmış gerçekten de. Neyse, dışarı çıkayım. Annem ana kapıları gerçekten de açmış. Çıkayım. Evet, şunu izleyeyim. <laughs> Ben buna çok gülüyorum ya. <laughs> Evet, arkadaşlarımın evine geldim. Şöyle gireyim aşağı. Şöyle ineyim. Evet, geldim şöyle arkadaşlarımın evine. Kapıyı açsanız arkadaşlarım. Heh. Işık kapandı ya. Ne oldu, ışık kapandı? Elektrik mi gitti yoksa? İmdat! Heh. He, tamam. Sensör ışığı sönmüş ya. Elektrik gitmemiş. Açın kapıyı hadi. Heh. Size ne oldu böyle?